En sevdiğiniz yemek nedir diye soranlarınız olursa büyük ihtimal birçoğunuz menemen diye bağır, bağırır. Yani büyük ihtimal öyle olur çünkü geçen seferki video bayağı tutulmuş. Hatırlarsanız geçen seferki videoda bir anlatım yapmadan küçük de ufak da olsa bir menemen yapmayı becermiştim. Ve menemen de gayet tutulmuştu. on üzerinden dokuz, on üzerinden yedi verenleriniz vesaire olmuştu. Bugün daha detaylı bir anlatım yaparak menemen yapmaya çalışacağım. Şimdi gelin hadi beraber yapalım. Şimdi öncelikle kamerayı şu tarafa bir çevireyim de daha rahat görün. Malzemelerimize bakacak olursak iki yumurta, iki domates, iki de biber. Ben baharat koymayı unutmuşum. Baharatları sonradan açıklarız. Yani baharat olarak tuzla pul biber kullanacağız, orası kesin. Bu arada yanımda kardeşim de var. O da ya o da bize rehberlik edecek. Şimdi öncelikli olarak ne yapıyoruz? Şu domateslerle biberleri bir, bir güzel yıkayalım da ondan sonra işlemlerimize başlayalım. Çünkü bunlar yıkanmadan olmuyor.
Ole.
Olmuyor.
Ole.
Hayır, olmuyor.
Ole sana.
Olmuyor diyorum sana.
Anne.
İşte kardeş dediğin böyle olacak yani.
Anne.
Tamam. Bir güzel yıkadık, hallettik. Ben şimdi ellerimi yıkayayım.
Ole. Ole ole.
Yani kurutayım işte ellerimi. Biraz fazla heyecan yaptım galiba ama neyse. Video bu arada bayağı uzun olabilir, orası kesin.
Nesi. Nesi.
Bıçağı alıyorum şimdi.
Nesi çakalıyor.
İlk işlemimiz doğrama işlemi olacak. Şimdi öncelikle biberleri doğramam gerekiyor.
Hepsi duvarı. Hepsi duvarı.
Biberleri biraz hızlı doğramam gerek de. Valla uzun zamandır hiç böyle şeyler doğramıyorum. Çünkü uzun zamandır hazır menemen kullanıyoruz.
Duvarı.
Yunus, sakin ol. Bak in oradan. İn şu tezgahtan. Gene otur yerde oyna, tamam mı?
Bebeği uyutuyor musun?
Büyüdüm.
Bak böyle bir yandan kardeşle sohbet etmek de iyi oluyor aslında. Biraz insanı motive ediyor.
Tamam. Ne?
Sana demedim Yunus.
Ne? Bana ne verdin?
Evet, sana demedim.
Bir de. Hadi bu.
Şimdi biberlerin her birini doğradık. Şimdi ne yapacağız diye soranlarınız olacak. Şimdi bu biberleri alıyoruz. Aldıktan sonra böyle bir de biraz ufalamamız gerek. Menemen de bu genelde oluyor da. Ben genelde şöyle yaparım. Böyle çok az toplayacaksınız. Topladıktan sonra Yunus, elleme onları.
Bu. Evet. Evet.
Seni mahvederim. Her neyse, bunları ufalayacağız böyle.
Evet.
Ufalamak genelde daha rahat olur.
Evet, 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 evet.
Ha, ufalayacaksanız birazcık dikkatli olmanız gerekebiliyor. Bazen elinizi kesebilirsiniz. Bilmem bir şeyler oluyor. Yani ben genel önlemlerimi alıyorum her türlü. <coughs>
İşte.
Gene her türlü önlemi almak iyi olacak. Ha bu arada size bir şey soracağım. Menemen, menemen soğanlı mı olur soğansız mı? Aşağıda yorumlarda belirtin.
Evet. Evet, evet, evet. Teşekkür.
Ve bu arada yarın yılbaşı ya. Yılbaşına özel yapsak bunu çok iyi olur.
Artık olmadan. Ben artık acı ben yemedim.
Acı yemeyecek misin?
Acı ben yemedim.
Tamam, bakarız. Az daha ufalayalım Yunus.
Bunu acı yedim.
Onları şey yap, çöpe at.
Şimdi bak. Tamam. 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 Tamam.
Abi neredeyse elimi kesiyorum.
Abi öyle bir kuşu.
Tamam, biberlerimiz halledildi. Biberlerimiz şu an çok az da olsa ufaldı.
Biber bitti. Biber bitti.
Şimdi şu şeyi temizleyelim önce.
Ne? Ne bir şey?
Bıçağı biraz temizleyelim, az bir şey temizlensin de domatesleri daha rahat keseriz. Şimdi önce şu biber, biberden arta kalanları çöpe atıyoruz. Az ayağını çek. Güzel. Şimdi bir tane tabak alın.
Benim burada genelde şeylerim olur.
Evet, evet.
Şu tabaklardan kullanıyorum ben. Alacaksınız bunu. Bir kenara ayıracaksınız. Çünkü menemeni yapmaya başladığımızda lazım olacak.
Bazı yemeden. Acı.
Hadi ama çok azı döküldü.
Acı. Bu ne? Tata ve bu ne?
Biber.
Biber.
Ve
Biber yemeden. Biber yemeden.
şimdi bunları bir kenara ayıracağız. Çünkü asıl iş domateslerde. Şimdi tahtamı yine alıyorum. Şu yumurtaları bir kenara çekiyorum ve asıl iş domateslere geliyor.
Evet.
Şimdi öncelikle şu domatesin bir artığını temizlesem. Yani şu parçasını tek kesmek yeterli olabilir.
Evet.
Sonra, sonra, sonra.
Şuna şuna.
Kesmediğim bir bölüm daha var. Sonra domatesi ortadan ikiye bölün. Geri kalanı size kalmış.
Elleme.
Yavaş yavaş bak yavaş. Sen eninde sonunda buradan düşersin. Vallahi hiç karışmam.
Düşme. Ayağım düştü.
Bak ayakta durma. Otur. Sadece otur, tamam mı?
Bundan, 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 bundan.
Şimdi aynı şekilde diğer yarım domatesi de doğrayacağız.
Bak.
Ne?
Çektim.
Tamam, otur oraya. Şimdi bunları yine önce parça parça ayıracağız. Parça parça ayırdıktan sonra da çok az biraz şey yapmamız gerek. Aynı biberlere yaptığımız işlemi domateslere yapacağız. Yunus sen de biraz ses çıkartmasan mı acaba? Önce bunları çok az küçük parçaya ayırmamız lazım. Şimdi, şimdi
Ben
Ayırdığım domates parçalarının hepsini küçültüyorum.
Salata. Salata koydan.
Menemene hiç salata koyulur mu?
Koyayım salata.
Yok, koyulmaz.
Koyayım salata.
Koyulmaz.
Bak, sala, salata koyayım. Hanım salata.
Bibere uyguladığımız işlemi şimdi domatese uyguluyoruz.
Evet.
Değil mi Yunus?
Demeyiz.
Oğlum benim taklidimi niye yapıyorsun?
Yapma.
Yapıyorsun.
Yapma.
Yapıyorsun.
Yapma. Yapın.
Ağlayacaksın mı?
Alemiyorum.
Sen gidip televiz- telefondan bir şeyler izlesene.
Ellemiyorum.
Niye, niye benim yanımdasın?
Elli
Beni mi izleyeceksin?
Sana siliden. Sana. Bu bu da
İşte menemende en çok zorlandığım konu şu domatesleri ufalamak vesaire.
Am nam nam nam. Sana büyük salata alayım. Aklıma da salata alayım.
Alacaksın mı bir tane?
Alam.
Al.
Alayım.
Bak yavaş yavaş ufalanıyor. Tamam. Yine aynı şekilde bir tane tabak alıyorum.
Ha ben alayım sana verdim.
Ya sen niye alıyorsun?
Ben sana verdim.
Ufaladığım domateslerimi.
Ben sana verdim.
Ya bir izin ver konuşayım be, Allah Allah. Bir bırakmadın şurada videoya bak. Ufaladığım domateslerimi yavaş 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 tabağa geçiriyorum.
Bir,
Ama dökerek. Şimdi ben diğer domatesi yapana kadar birazcık bekleyebilirsiniz.
bir de.
Evet, kalan domatesi de doğradık. Şimdi bana düşen tek şey şu tezgahı temizlemek ve tahtayı silmek. Ondan sonra menemenin kalan tarifine devam edeceğiz. Tamam, hallettik. Şimdi her şey halloldu.
Akrep.
Tezgahım temiz, bıçağım temiz, tahtam temiz.
Ay.
Şimdi ne yapacağız? Şimdi yapacağımız iş şu. Menemeni yapacağız. Şimdi Ben menemeni çatalsız yapmam. Çatal benim tek aracımdır. Çatalımı ben buraya bırakayım. Sen de şu fırını kapat artık.
Ben burada yapacağım.
Tamam, yapacaksın, tamam. Şimdi yapacağımız ilk iş sıvı yağ eklemek. Aldığım sıvı yağı tavama döküyorum. Tavayı şimdilik buraya aldım bilerek siz görün diye. Zaten video sonunda da size göstereceğim. Birazcık sıvı yağ ekliyorum. Ekleyebildiğim kadar. Sıvı yağımı ekledim. Ya hadi be. Eklediğim sıvı yağı tavanın her tarafına yayıyorum. Yayıyorum ki iyi bir menemen olsun. Şimdi ne yapıyorum? Dur. Bekle. Şu fırını kapat. Bak yanarsın, cız olursun, tamam mı? Cız olursun, cız olursun. Hayır, cız olursun. Gerçekten cız olursun. Bak yakacağım şimdi. Şimdi ne yapıyorum? Hayır hayır, fırını yakmıyoruz. Tamam. Niye yanmıyor lan bu? Senin yüzünden. Az bir durun, ben şunu yakayım geliyorum. Tamam, şimdi tüpün altını yaktık. Yaktıktan sonra yağın bir dakika boyunca ısınmasını bekleyeceğiz. Isındığında zaten kokusu falan geliyor.
Bu ne? Bunu, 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 bunu. Bu ne? Bunu, bu ne?
O sırada ben de biberlerimi hazırlıyorum.
Bunu, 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 bunu. Bunu, bunu.
Yavaş yavaş ısınıyor. Valla böyle bir tane şey olsa
Bir tane.
ne derler ona? Böyle hani TikTok videoları çekmek için kullanıyorlar yani. Böyle yuvarlak bir şey. Hiç birisinin çekmesine bile gerek yok. O olsa gayet rahat çekerdim. De neyse. Şimdi biz konumuza odaklanalım. Evet.
Evet.
Yağ da yavaş yavaş ısınmaya başladı. Biz de o zaman biberlerimizi koyalım. Hazır olun.
Şunu diyebilirim, tavanın yağı yüzünden elime valla geldi biraz. Yağın bir kısmı geldi, elim acıdı. Orası kesin. Şimdi biberlerimi iyice yağın her tarafına yayıyorum ve bir dakika boyunca karıştırıyorum. Zaten bunu geçen sefer gördünüz. Valla videoda da doğru dürüst gözükmüyorum ki. Böyle birazcık da bastırmak lazım. Böyle bastırmak bazen işe yarıyor. Böyle birazcık da tavayı sallayın. Gayet rahat pişiyor. Şimdi bu sırada ben de size ilk görüntüsünü göstereyim. Gördüğünüz gibi biberler pişiyor. Şimdi biberler bir dakika boyunca pişsin. Domatesler devreye girecek. Ben de o sırada domateslerimi hazırlıyorum. Domateslerim şu an burada. Görüyorsunuz değil mi beni ya? Şuradan da bayağı ışık geliyor. Abo, elim çok kötü yandı. Evet, altıncı dakikaya yakınız. Şu domatesleri koyabiliriz. Yavaş yavaş bakın, böyle çok dikkatli şekilde domatesleri koyuyorum. Tamam. Bunu da yaptık. Şimdi tabaklarımı bir kenara alıyorum. Domatesimi ve biberimi birbirine karıştırıyorum. Ah, ellerim yanıyor.
Ya sen niye o tezgaha çıktın? İn orada. Bak en pratiği her zaman derim, domatesleri ezin. Domatesleri ezmesi genelde daha mantıklı oluyor ve daha faydalı oluyor. Hadi.
Azad abiyle. Azad abi yiyeceğim.
Yerim ben yerim.
Dur ver açayım.
Siz çekin.
Teşekkür et.
Böyle yaparken bir yandan da size görüntüsünü göstermeye devam edeyim. Çatalımı bırakıyorum. Gördüğünüz gibi şimdiki model. Gördüğünüz gibi domatesler pişiyor. Valla bayağıdır menemen yapmıyorum, onu söyleyeyim. Bayağıdır yapmıyorum. Kamera açısını da şöyle yapalım da. Birazcık daha domatesleri ezdikten sonra son işleme geleceğiz. Bu ne şimdi? Bana kargo ile gönderilmiş bir bisküvi. Domateslerin ve biberlerin görüntüsü muazzam. Şimdi yumurtaları koyacağız. Olabildiğince yavaşça yumurtaları kırmaya çalışıyorum. Ve odaklanarak yavaşça yumurtamı katıyorum.
Ya oğlum niye bunu bana kargoyla yolluyorsunuz? Daha sonra bakın baharat koyacağız. Baharatları eklemeyi unuttum ben. Birazcık pul biber ve birazcık da tuz. En önemli baharatlardan, yani isteyen pul biber ekleyebilir, isteyen eklemeyebilir de. Yani sizin damak zevkiniz. Şimdi ben yavaştan tuzumu ekliyorum. Pul biberimi de aynı şekilde. Gerçi pul biberde kaşık yok. Şimdi bunları çöpe atalım. Bu bisküviyi yemeyeceğim artık. İki de bir kargoyla yollayıp duruyorlar. Şimdi menemeni son bir kez karıştırıyorum. <coughs> Şimdi menemen değil resmen yumurta olmuş diyenleriniz olacak. Birazdan anlayacaksınız. Yumurta pişti. Yumurta pişmeseydi şimdi bu gayet güzel bir menemen oluyordu yani. Yumurtayı pişirmeyin bakın. Yumurtayı direkt attığınız gibi karıştırın. Bu tavanın kapağı olacak. Kapağı nerede? Şimdilik şunu ekleyelim. Bu da olmadı ya. Abim bayağı yorucu ya. Şu an her şeyi mahvettim.
Siz siz olun. Vallahi benim gibi öyle yumurtayı pişirmeyin. Benim fazla işim olduğu için yumurtayı gittim pişirdim. Sonuç olarak menemen bayağı bir yumurtaya dönüştü. Şimdi son kez pişmesini bekliyoruz. Azıcık pişsin. Hemen geliyorum. Evet, menemen tamamlandı. Gördüğünüz gibi ben size göstereyim, yine de aynı yumurta gibi oldu ama neyse. Görüyorsunuzdur umarım. Şu kalan yerleri de şöyle çatalla birazcık karıştırsam, sol elle hiç kullanamıyorum zaten. <clears throat> Video bayağı uzun oldu.
Kuku ilaç, kuku ilaç, de, de, de.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Annem dedi koyma.
Bugünkü video şimdilik... Aa, açı düştü. Evet, bugünkü video şimdilik bu kadardı. Bugün ne yaptık? Menemen yaptık. Şimdi ben bu menemeni afiyetle yiyeceğim. Siz de bu tarifi evde deneyebilirsiniz ama bakın siz siz olun. Lütfen yumurtayı pişirmeyin. Çünkü yumurtayı pişirince sonuç vallahi menemen yumurta gibi oluyor. Ama menemenin tadı çok güzeldir. Menemeni mutlaka deneyin. O zaman görüşürüz. Şimdiden afiyet olsun.